Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu kanalda sadece olanı biteni değil, olabilecekleri de anlatıyorum. Bu yönüyle takipte kalmaya devam edin. Ve o güzel yorumlarınız ve beğenileriniz için son derece minnettarım. Çok çok teşekkür ederim bana ve videolara göstermiş olduğunuz destek için. Evet değerli arkadaşlar, çizdiğimiz projeksiyon çerçevesinde gelen veriler bizi destekliyor. İşte bugün gelen AB tüketici fiyat endeksi beklenti dahilinde gerçekleşti. Önceki AB enflasyonu yıllık bazda %2.9 seviyesindeydi ve 2.4 seviyesine kadar düştü. Baktığımızda %2 hedefi var hem Fed'in hem de Avrupa Merkez Bankası'nın. Burada Avrupa Merkez Bankası %2 enflasyon hedefine neredeyse yaklaşmış durumda. İşte hem Amerika tarafında enflasyonun düşüşü hem de Euro tarafında enflasyonun düşüşü ve genel anlamda dünyanın genelinde bir enflasyon düşüşü söz konusu ve bu durum önümüzdeki dönemde özellikle 2024 yılı ilk çeyreğinden itibaren gelişmiş ülkeler ve akabinde de gelişmekte olan ülkeler tekrar faiz indirim sürecine girecek. 2 yıldır bir artan faiz süreci vardı. Bir parasal sıkılaşma süreci vardı ve bu süreçte yatırım araçları özellikle ABD borsaları, kripto varlıklar, altın ve gümüş büyük acılar çekti. Yükseliş durdu, hatta bazılarında sert düşüşler gördük. Artık 2024 yılında yatırımcıların yüzü gülecek. Bu yönüyle de videonun ilerleyen sürecinde söyleyeceğim varlıkları aldınız aldınız, alamadınız bundan sonra alabilirsiniz elbette ama pahalıya alırsınız ki özellikle son 3 aydır ABD hisse senetleri tarafında, kripto varlıkları tarafında, altın ve gümüş tarafında beklentilerimin iyi olacağını ve bu yılın sonuna doğru güzel bir yükseliş, özellikle 2024 yılında ise yükselişin devamını ve daha da ivmeli bir şekilde devam edeceğini sizlerle konuşmuştum, sizlerle paylaşmıştım. Ne mutlu ki bu çizmiş olduğumuz projeksiyon adım adım gerçekleşiyor. Her ne kadar sizi 2 ay öncesinde özellikle petrol fiyatlarının yükselmesi ile korkutanlar olmuştu. Hem yabancı analistler hem de yerli analistler. Ancak o dönem çok şükür ki arkadaşlar ne dedik? Burada enflasyonda düşen bir trend var. Bu trendin tekrar yukarı kırılımı zor. Bu yönüyle de ara ara yükselişler olabilir. Sakın ha sakın varlıklarınızı satmayın. Sakın ha sakın varlıklarınızı satmayın şeklinde sizi burada defalarca uyardım. Hatta bu şekilde çarpıcı olsun diye de başlıklar atıyorum. Bazen arkadaşlar neden sık sık aynı başlığı atıyorsunuz diyor. Bunun da nedeni bu. Sizin varlıklarınızı tutmanızı ve bu tuttuğunuz varlıklardan da özellikle önümüzdeki dönemde kazanmanızı çok çok istiyorum arkadaşlar.
İşte görüldüğü gibi Avrupa'da enflasyon 2022 yılı ortalarında %10 seviyesini aşmıştı ve burada %2 seviyesine bir şey kalmış değil. Şimdi Fed faiz tahmin aracına baktığımızda Fed'in Mart toplantısında faiz indirim yapma olasılığı %67 seviyesine çıkmış durumda. Önceki dönemlere baktığımızda gördüğünüz gibi adım adım Fed'in Mart'ta faiz indirimi yapması bekleniyor. Ki benim de çizmiş olduğum projeksiyon buydu. Hatta değerli arkadaşlar 2024 yılında faiz yükseltisi bekleyenler de vardı. Özellikle 2 ay öncesinde petrol fiyatlarının yükselmesiyle beraber ben orada ısrarla Fed'in 2024 yılı ilk çeyreğinde, o da olmasa en geç Fed'in Mayıs ayı toplantısında faizleri indireceğini, bu yönüyle de vaziyet almamız gerektiğini konuşmuştuk. Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Burada piyasanın beklentisi 25 baz arttırım. Öncekinde de 25 baz faiz arttırımı bekleniyordu ve Merkez Bankası şok bir kararla 500 baz faiz artırımı yaptı. Tekrar bir 500 baz faiz artırımı yapabilir mi? Ki bana göre yapabilir. Bunu oranlarsak 250 baz artırım ihtimali bana göre %40. Yine 500 baz artırım ihtimali ise bana göre %60 seviyesinde. Evet, faizler arttırılırsa, bu ölçekte arttırılırsa politika faizi şu anda %40 seviyesinde, ne olacak? %45 seviyesine çıkacak. İşte bu durum elbette borsayı olumsuz etkileyecektir. Neden? Çünkü yükselen bir faiz var ve faiz de borsanın alternatifi. Peki dolar TL'de düşüş olur mu? Ben dolar TL'de de bir düşüş beklemiyorum. Merkez Bankası burada ciddi alıcı konumunda rezervlerini arttırma eğiliminde bulunuyor. Ama doları da çok artmasına izin vermeyecekler. Seçime kadar 32 bandında tutmaya çalışacaklar. Ve gelelim arkadaşlar Cuma gününe. Cuma günü son derece kritik bir veri gelecek ABD tarafında ve bu gelen veri özellikle Fed'in çok önem verdiği bir veri. O da çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyat listesi hem aylık bazda hem de yıllık bazda açıklanacak ki buna da baktığımızda beklenti %3.4 seviyesinde, beklenti dahilinde ve beklentinin altında gelmesi önümüzdeki 2024 yılı ilk çeyreğinde Fed'in artık faiz indirimine gitmesini kuvvetlendirecek. Bu durumda elbette hem kripto varlıkların hem altının hem gümüşün hem de ABD borsalarındaki hisse senetlerinin işine yarayacak. Yani projeksiyonumuzu destekler nitelikte olacak. Ki grafik üzerinde de baktığımızda tüketim giderlerinde de trend dahilinde bir düşüş olduğunu görüyoruz. İşte burada da Mart ayına kadar 3 seviyesinin altına düşeceğiz ki bu durumda artık Fed'in faiz indirimini kuvvetli bir ihtimal haline getirecek. Seçim sonrası ekonomi yönetimi değiştikten sonra faizleri 8.50'den %40 seviyesine çıkardı ve bu toplantıda da 500 baz arttırırsa %45 seviyesine çıkacak. İşte bu durum dediğim gibi dolar TL üzerinde etki yaratmayacak ve dolar TL'de de gördüğünüz gibi zaten yeniden bir baskı olduğunu görüyoruz. Daha önce bir rampa vardı. O rampada yukarı yönlü çıkıyordu. Burada arkadaşlar bir ara verildiğini görüyoruz. Burada 29,38 seviyesi var. Benim çizmiş olduğum bölge. Tahminim yıl sonuna kadar 29.38 29.50 bandında tutacaklar ve seçime kadar da 32 bandına kadar tutmaya çalışacaklar. Ama seçim sonrası dolar TL'de 35'e doğru hareketlilik göreceğiz. Yılın ortalarında da 40 bandının yukarı doğru adım adım aşılmasını bekliyorum. Faiz arttırımı 500 baz olursa dolar TL'de aşağı yönlü düşüşünde olacağını düşünmüyorum ve beklemiyorum. Borsa tarafına geldiğimizde borsada elbette faiz artışı borsayı olumsuz etkiler. Burada arkadaşlar 7500-7300 aralığına doğru bir sarkma, olası bir sarkma alım fırsatı açısından düşünülebilir ama borsaya giriş açısından erken olduğunu düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar borsa özellikle seçimden bir ay önce yani Şubat'ın sonları gibi tekrar yukarı yönlü hareketini devam ettirecek ve seçim sonrası borsada %30 ila 50 bandında Haziran ayına kadar, 2024 Haziran ayına kadar yukarı yönlü bir hareket bekliyorum ve yıl ortasında borsada 12.000'li seviyeleri bekliyorum. Bundan dolayı da borsa için acele etmeyelim. Peki borsaya giriş yaptığımızda hangi hisseleri almamız gerekiyor? Özellikle arkadaşlar yabancı yatırımcıların borsaya ilgisinin Şubat sonu itibariyle artacağını tahmin ediyorum. Yabancılar da genelde önce bankacılık endeksine, bankacılık sektörüne girerler ki Yapı Kredi Bankası, Garanti Bankası ve İş Bankası C gibi bankaları alacaklar. Ondan sonra da holdinglere geçecekler. Bunlardan da Koç Holding ve Sabancı Holding benim favori hisselerim arasında bulunuyor. Öyle küçük ıvır zıvır hisselere girmeye gerek yok. Kendimizi riske atmaya gerek yok arkadaşlar. Bu yönüyle borsada Şubat ortalarına kadar bir hareketlilik beklemiyorum. Ama Şubat ortalarından sonra özellikle Mart başı gibi borsada hareketlilik olacak. O zaman da arkadaşlar sizlerle mevcut durumu paylaşıyor olacağız. ABD borsaları tarafında yukarı yönlü bir trend var ve 2 aydır sizlerle paylaşıyorum. Hem Nasdaq'ta hem S&P tarafında hisse senetleri aldığımı, yine ETF'ler aldığımı sizlere söylüyorum. Şimdi Nasdaq borsası yıl başından beri arkadaşlar 2023 yılı başından beri %56 artmış durumda. S&P borsası ise yıl başından beri %25 seviyesinde artmış durumda. Ve bu tabii ki düşünün 2023 yılında Fed'in faiz arttırımları devam ederken bu oldu ve 2024 yılında faizler indirilecek ve borsalarda yukarı yönlü hareket devam edecek. Hem Nasdaq'ta hem de S&P tarafında yukarı yönlü hareket devam edecek. Elbette biz faiz indirimlerini beklersek çok çok geç kalırız ki daha önce çizmiş olduğum projeksiyon çerçevesinde 2-3 ay öncesinden sizlerle arkadaşlar ABD borsaları tarafında özellikle yılın sonuna doğru bir rally ve sonrasında da 2024 yılı sonrasında da yukarı yönlü hareketin devamını beklediğimi, bu yönüyle de portföyümün %25'i ile ABD'den hisse senetleri ve fonlar aldığımı söylemiştim. Bunlar hangileri arkadaşlar? QQQ ki bu QQQ Amerika'daki Nasdaq borsasını takip ediyor. Yine SPY, bu da S&P 500'ü takip ediyor. Tesla, Apple ve TLT ki özellikle TLT'de çok güzel kazandık arkadaşlar. Çünkü TLT ABD hazine tahvil faizleriyle ters orantılı. Tahvil faizleri düşerken bu TLT'ler yükseliyor. Burada da arkadaşlar yukarı yönlü hareketin devamını bekliyorum. Yine IXN fonu, bu da küresel teknoloji şirketlerine yatırım yapan bir fon. Burada da yukarı yönlü güzel bir yükseliş bekliyorum. Yine Amerika'daki kripto para borsası Coinbase'in hissesi, Coin'de de pozisyon aldığımızı ve burada da güzel yükselişin olduğunu, bu yükselişin devamını bekliyorum. Çünkü Binance çekiliyor ve bu boşluğu arkadaşlar Coinbase borsası dolduracak. Aynı zamanda kripto paralarda da yükseliş var ve Uber arkadaşlar, Uber'de çok önemli ve değer verdiğim bir hisse. Bunda da yukarı yönlü bir hareket olacağını bekliyorum. Bunları peyderpey sizlerle analiz yapacağım ama arkadaşlar bu hisse senetlerinde Amerika tarafında pozisyon aldığımı ifade etmek istiyorum. Evet, elbette bildiğiniz gibi ben ABD hisse senetlerini, kripto varlıkları, ETF'leri, yine altın, gümüş gibi emtiaları ve bunlara bağlı fonları arkadaşlar Quantfury üzerinde alıp satıyorum. Çünkü burada işlem komisyonu sıfır ve şurada arkadaşlar izleme listemize eklemiş bulunmaktayım. Quantfury'de elimizde Bitcoin, Ethereum, Solana, AVAX, ETC, NEAR, yine Coinbase'in hissesi Coin, QQQ, SPY, yine Apple, Tesla, TLT, IXN, GLD bu altını takip ediyor. Altınla paralel seyreden bir fon. Yine SLV, bu da gümüşü takip ediyor. Bu şekilde portföyümü oluşturdum. Sizlerle daha önce paylaşmış olduğum kripto para sepetinde de devam ediyoruz ve zaten o sepetimizde %70'in üzerinde bize kazanç sağlamış durumda. Hali hazırda o sepete de devam ediyoruz. Şimdi gelelim Quantfury üzerinde coin hissesine bakalım arkadaşlar. Biz coin hissesini burada 110'lu dolarlarda aldık ve hali hazırda bize arkadaşlar %60 kazandırmış durumda. 159 seviyesinde bulunuyor. Takipçilerim iyi bilirler ve burada ilk hedefimiz 209 seviyesi, ondan sonra da 368 seviyesi görünüyor. Bu bölge aşıldıktan sonra 1000 dolarlı seviyelere gitmesi de arkadaşlar hiç de yabana atılır gibi değil. Çünkü dediğim gibi Binance Amerika'dan çekiliyor ve aynı zamanda kripto varlıklarda yükseliş olacak. Bu Coinbase borsasının Nasdaq'ta listelenmiş olan Coin hissesinde de güzel yükseliş bizi bekliyor. Şöyle grafikler ölçeğinde hızlı bir şekilde piyasalara bakalım. Dolar endeksi beklentimiz dahilinde düşüyor. ABD 10 yıllık tahvil faizleri beklentimiz dahilinde düşüyor. Şöyle detaylı olarak baktığımızda dolar endeksi 103'ü aşağı doğru kırdı. Yine ABD 10 yıllık tahvil faizleri de 4 seviyesini aşağı doğru kırdı. Şelale şeklinde aşağı yönlü hareketini devam ettiriyor. Yine burada arkadaşlar baktığımızda ABD borsaları tarafında yukarı yönlü hareketin ivmeli bir şekilde devam ettiğini görüyoruz. İşte o size söylemiş olduğum Noel rallisi arkadaşlar bu ve devam ediyor yukarı yönlü hareket. Ve Nasdaq 2021 yılındaki zirvesi olan 16.771'i de yukarı doğru aştı ve burada artık 16.500 seviyesi destek konumunda. Burada arkadaşlar ilk etapta 18.000'li seviyelere gidecek Nasdaq, yukarı yönlü hareketini devam ettirecek. S&P tarafında da baktığımızda daha önceki zirve olan 4800 seviyesine gelmiş bulunmakta. Bu bölgenin aşılmasıyla öncelikli olarak 5000 seviyesi, ondan sonra da 5500'lü seviyeler gündeme gelecek S&P tarafında. S&P'de de destek anlamında arkadaşlar 21 günlük hareketli ortalama olan 4650 seviyesini takip edebiliriz. Euro dolar paritesinde de yukarı yönlü hareketin devam ettiğini görüyoruz. Burada 1.10 seviyesi kritik. 1.10 seviyesinde satış gelebilir. Eğer gelmezse bir sonraki hedef olan 1.1289 seviyesine doğru yukarı yönlü hareket bizi bekliyor olacak arkadaşlar. Özellikle Cuma günü ABD tarafından gelen veri oldukça kritik. Şimdi devam edersek Euro TL tarafında da 31.94 bölgesi var. Bu bölge aşıldı. Artık ilk etapta 32.87 seviyesini kendine hedef tutacak. Evet, Amerikan petrolü tarafında pozisyon aldığımızı konuşmuştuk arkadaşlar. Burada da yukarı yönlü hareketin devam ettiğini görüyoruz. Burada 77 dolar seviyesi var. Özellikle bu kanalın üst band bölgesi, direnç bölgesi. Eğer burası aşılırsa 80 dolar ve onun da üzerinde 90 dolarlı seviyelere gidebiliriz ama bu bölgenin aşılması biraz zor gözüküyor. Bu yönüyle de arkadaşlar aşağıdan aldığımız long pozisyonları burada 77 dolar seviyesinde satmayı düşünüyorum. 77 dolar bölgesi şu an itibariyle petrolde direnç. Kıymetli metallerde yukarı yönlü hareket devam ediyor. Altın arkadaşlar 1984 desteğinin üzerinde ve 21 günlük hareketli ortalama burada 2020'li seviyeler ilk destek bölgesi. Altında da 2080-2070 dolar aşıldıktan sonra, özellikle burada haftalık kapanış olduktan sonra altın gözünü 2200 dolar seviyesine dikecek ki burayı Şubat ayında görebiliriz. Yıl ortasında da altında 2400 dolar seviyesini göreceğiz. Ondan sonra da yukarı yönlü hareket devam eder. Gram altın tarafında da 2000 kritik bir eşik. Bu bölgenin aşılmasıyla 2300 ve onun da üzerinde 2600 seviyesi ve yılın ortasında hem ons altının yükselmesi hem de dolar TL'nin yükselmesiyle 3000 TL seviyesine varabiliriz.
Gümüş yeniden bu düşen trendin üstüne kendisini attı ve gümüşte de 26 seviyesi var. 26-25 seviyesi var. Bu bölgenin aşılmasıyla artık gümüş gözünü 30 seviyesine dikecek. Burada da arkadaşlar özellikle 21 günlük hareketli ortalama olan 24.08 üzerinde kaldıkça yine 26'lı seviyelere bir hareketlilik bizi bekliyor olacak. Gümüş tarafında da yukarı yönlü hareketin devamını bekliyorum. Altın yürürse gümüş koşar diyoruz her zaman. Bu yüzden gümüş de mutlaka portföyümüzde olmalı. Gram gümüşte de 21.87'yi aştık. Burada 24.55 ilk seviyemiz. O bölgenin üzerinde de bu yükselen kanalın üst band bölgesi olan 26-27'li seviyeler 2024 yılı ortalarında hedefimiz olacak. Bitcoin 44.500 ve 40.000 aralığında dalgalı bir seyir izliyor. Burada da arkadaşlar özellikle 40.000 desteği var. Buraya geri gelişler alım fırsatı olarak kullanılabilir. 44.500 bölgesi aşıldıktan sonra Ocak 10'una kadar arkadaşlar Bitcoin'de 47.000 50.000 aralığını bekliyorum. Ocak 10'unda SEC'in Bitcoin'in spot ETF'lerini onaylama durumu söz konusu ki yüksek ihtimalle bekleniyor. Bu yönüyle de arkadaşlar Bitcoin'de yukarı yönlü trendin devamını bekliyorum. Elbette Bitcoin'deki yükseliş hem Ethereum'u hem de diğer altcoin'leri pozitif olarak etkileyecek. Ethereum'da da 2161 seviyesi çok kritik bir eşiğimiz. Bu yönüyle 2150-2100 dolarlı seviyeler Ethereum için iyi bir alım fırsatı olacak. Ethereum'da da yılın sonuna doğru arkadaşlar 2500 dolar seviyesi görülebilir. Ocak 10'una doğru bu seviyeyi beklediğimi ifade etmek istiyorum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bana ve videoya destek olmak için videoyu beğenip yorumlayabilirsiniz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.